Arkadaşlar hepinize merhabalar. honeygain sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar size. Canlı canlı ödeme yapacağız arkadaşlar. Yapacağım. Ee, Jump token aktif etmiştim arkadaşlar. Bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? İnternetimizi paylaşıp gelir elde ediyoruz arkadaşlar. bin honeygain kredisi bir dolara eşdeğer. Ee, Try Your Lucky şanslı honeygain kredisi var arkadaşlar. yirmi dört saatte bir girip oradan alıyorduk. Bazen on veriyor, bazen yirmi, bazen elli, bazen yüz veriyor. Genelde on veriyor arkadaşlar. Ve JumpTask panelinize e, şu şekilde ben bastığım için şu anda buraya bastığınızda JumpTask kontrol panelinden buradan birikiyor bakiyeniz. Çekerken de sıfır nokta sıfır dört cüzi bir miktarda fee alıyor arkadaşlar. Çok düşük o da. Şu anda e, piyasa çalkantılı olmasına rağmen e, bir adet Jump token'in fiyatı iki nokta otuz üç T L arkadaşlar. Şu an çekeceğim arkadaşlar. Bakın MetaMask adresime çekeceğim. Beğenip kanala ab-, e, abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Kanal maalesef çakılı kaldı yani üç yüz otuz birde. Beğenin dostlar. Çünkü beğeni benim için çok önemli kanalımın büyümesi için. Arkadaşlar üç nokta seksen üç adet Jump token'im var arkadaşlar şu anda. Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Güzel sistem. Dünya çapında bir sistem bu Jump token. Şey, e, JumpTask ile ödeme alıyoruz. honeygain sitesi. İnternetimizi paylaşıp gelir elde ediyoruz. Bakın arkadaşlar benim Jump token'im paneli bağlantılı olduğu için buraya geldim. Honeygain'den gelen kredilerimizi burada birikti. Şu anda sekiz seksen dokuz olmuş. Tamı tamına neredeyse dokuz dolar, yüz altmış beş lira elli dokuz kuruş cep para çekeceğim. Birlikte. O yüzden dikkatli e, izleyin. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Withdraw diyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Şu anda benim burada ne kadar var? Bir açılsa. Bakın arkadaşlar üç nokta seksen üç Jump token'im var. Şu anda burada da birikti. Withdraw diyorum arkadaşlar. Fee'ye gittikten sonra bana ne kadar gelecek? üç nokta yetmiş altı. sıfır nokta sıfır dört ne kadar oluyormuş ya? on sent civarı bir fee gidiyor arkadaşlar.
Bakalım ya şu an. Fee çok düşük arkadaşlar ya. sıfır nokta sıfır iki sent gibi bir şey oluyor. Şu anda sekiz nokta seksen dokuz dolara tekabül ediyor. üç nokta seksen bir adet Jump tokenimi çekeceğim. Withdraw diyorum arkadaşlar. Transfer pending'de şu anda. Complete. Süper. Geldi arkadaşlar. Ödemem geldi. Bakın. <clears throat> Şimdi MetaMask'ıma bakın, bak, kontrol edeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Az önce üç nokta küsürdü. Şu anda buradaki transferimle birlikte yedi nokta altmış iki adet Jump token birikti burada. Allah bereket versin. Bu şekilde arkadaşlar siz de buradan kazanç elde etmek için e, aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda beş dolar bonusla başlayacaksınız. Videomu beğenip kanalıma e, abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Videolarımın beğeni oranı çok düşük. E, kanalımızı ayakta tutmaya çalışıyoruz. Size faydalı olacak içerikler üretmeye çalışıyorum. Yeri geliyor tekrar paylaşıyorum. Çünkü çalışıyoruz, iş, e, ekmek parası, iş güç. Fırsat buldukça video çekiyorum. Her zaman fırsat olmuyor. O yüzden dostlar, emeğimizin yerde kalmaması için beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Özellikle kanalıma abone olan arkadaşlar. Beğeni ne kadar fazla olursa arkadaşlar YouTube algoritmasında ön plana çıkarız. Daha fazla insana ulaşmış oluruz. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Ee, paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok, çok, çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.